Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüsün aşısının bulunup bulunmadığı ile ilgili bir bilgi paylaşacağım. Net bir şey değil aslına bakarsanız, hani internette böyle bir bilgi kirliliği var. Böyle bir bilgi dolaşıyor daha doğrusu. Başkan Trump da Rock firması ile ilgili bir açıklama yaptı. Bunu özellikle en azından söyleyerek anlatmak istedim ben de. Koronavirüsün aşısının bulunduğunu ve firmasına 20 trilyon dolar kazanacağı ile ilgili bir bilgi var. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Ünlü doktor Yavuz Dizdar koronavirüs salgınının perde arkasını anlattı. Büyük bir operasyonla karşı karşıyayız. Korkuyu büyüttüler. Yakında sipariş alıp parayı toplayacaklar. 2 ay sonra tek bir hasta bile kalmayacak diye bir açıklama yaptı. Bu hikayeyi daha önce de çok fazla gördüm. İyi organize edilmiş bir senaryo. 1-2 ay sonra aşı ortaya çıkacaktır. Aşı şu anda bulunmuştur. Seri üretimine geçilebilmesi ve kitlelerin daha fazla korkutulması lazım. Bu büyük bir iş diye bahsediyor. ABD Başkanı canlı yayında Rock firmasına teşekkür etti ve 50 milyar doları da serbest bırakacağını söyledi. Bu paniğin dünya çapında süreceğinin işareti vazifesini yapmayan ülkeler bundan etkilenecektir. İran ve İtalya gibi. İstanbul'da virüs seferberliği başladı. Toplu ulaşım araçları, meydanlar ve ibadethaneler tek tek ilaçlandı. Ayasofya'da temizlik yapıldı. Fakat onkoloji uzmanı Yavuz Dizdar koronavirüsle ilgili çarpıcı bilgileri anlattı. Aşının bulunduğunu, Rock firmasının bu sayede 20 trilyon dolar kazanacağını söylüyor. Virüsün ortaya çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna da köpürtülmüş, kabartılmış, ileri derecede paniğe sevk edilmiş bir durumla karşı karşıyayız. Bu olay bilinçli olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılmaktadır diye bahsetmiş. Köpürtmenin nedeninin ne olduğunu sorulduğunda ise ABD Başkanı'nın canlı yayında Rock firmasına 500 bin tane kitinin ısmarlandığını ve ayrıca 50 milyar doların da serbest bırakıldığını söylemiş. Bu şu aslında mevcut olan panik durumu sürdürülecek demek. İran ve İtalya diğer ülkelerin hepsinin bir şekilde bundan haberleri zaten var. Rock bir kasa ve kasa her zaman kazanır diye bahsediliyor. Ben bu hikayeyi daha çok gördüm diye anlatıyor Yavuz Hoca. Daha önce domuz gribinde tarihi geçmiş ilaçları kullanıldığını, bu olay bir iki ay sonra ileri seviyede sürdürüleceğini, sonra aşısı ile birlikte tekrar ortaya çıkarılacağından bahsediyor.
Aşıyı aslında çoktan bulduklarını, bu büyük bir iş olduğunu, yüz binlerce litre aşı tanklarını oluşturmalarının gerektiğini, bunu yaparken de yüksek maliyetlerinin çıkacağından dolayı o maliyetleri bu sipariş alarak bir şekilde çıkartacaklarından bahsediyor. Virüs nedeniyle ekonomik zarar büyük. Bu başkalarının da kazanması anlamına geliyor. Bu operasyonu yapanların paraya ihtiyacı yok ama buradan elde edilen paraların nereye harcanacağı merak konusu tabii ki. Bu işin Çin, İran ve İtalya'da görülmesinin sebebi. İtalya ile Çin çok ciddi ticari işbirliği var. Diğer ülkede İran bugün olan olayın tanı kiti yok. Neye bağlı olarak olduğunu bilmiyoruz. Sadece Dünya Örgütü'nün iki dudağı arasında çıkan açıklamalar var. Roche firması yıllar önce Roche görevlileri bana geldi. Dünyada lenfoma taraması yapacağız dediler. Niye yapacaklarını sordum. Türkiye'de lenfoma tehlikesi var dediler. Ben yok dedim ama Yunanistan'da var, Türkiye'de niye yok onu araştıracağız demişler. Onu bahane ettiler, sonra yaptılar. Anladım ki bunun arkasında farklı bir şey var. Bu şirket ABD Başkanı Trump bile açıklama yapmak zorunda bırakan bir şirkettir.